Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi akşamlar. Vallahi ben de kızıma doğru gidiyor eşimle. Kız torun süt istedi. Telefon açmış. Anneanneye süt getirdin. Ben de eşim işten geldi. Ben de kalk bakayım dedim. Torun orada aç dururken dedim. Sen de burada oturacak değilsin dedim gayrın. İneğimi sağdım, sıktım. Kızıma doğru gidiyorum arkadaşlar. Şu sütüm. Icık çıtlık koydum. 5-6 ceviz koyduk. Torunlara da ıcık Danino. Şeker ne almış. Oraya doğru gidiyor arkadaşlar. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Vallahi bizler de böyle işte. Girip çıkıyor. İyi yani bizler de. Sen ne ördün ya?
Vallahi ben de işte diyorum ya, yoruldum, işten geldim.
Niye?
Buraya yürümeye şeyim bile yoktu vallahi.
Olsun yürüyeceğim. Onlar o çocuk orada aç dururken sen
Ama işin ucunda torun oldu mu? Bu arada cümleten hayırlı akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Ne var ne yok. İnşallah bir sıkıntı yoktur. Ben de işten geldim. Hanım söyledi torunlar çağırıyor diye. Biz de gidelim dedik.
Annen neydi? Akı dedi. Ben de akı demedi dedim. Annen neydi? Çüt getirdi. Çütüm yok dadır.
Süt istemiş, ona gidiyor.
Ben de sağdım. Göreyim o evimin direği o benim.
Hava da biraz soğudu arkadaşlar.
Vallahi kar mı gelecek?
Aynı Kar havası gibi.
Görecek. Kar bizlere geliyor. Herif gelele ki. Vallahi
Her sene geliyor o kar.
Kar bizlere geliyor. Kendindir. Evet arkadaşlar, kızıma geldim. O da karşı geldi bana. Al evladım. Gel. Hadi bakayım. Yiyordum. İyi. Hazır mı yemeğe?
Kar geliyor.
İyi akşamlar Rümeysa.
İyi akşamlar baba, hoş geldin. Gel.
Hoş bulduk.
Göstermeseydi Serhat. Çocuğa da göster götür. Televizyon da kapat. Televizyonu kapat. İçeri geç. Çocuğu görmesin. Anam, anam, anam. Televizyonu kapat.
Halil.
Anam.
Ne gördün oğlum?
Ben sana geldim kuzum. Abu sen bana ne diyecektin?
Ne gördün arkadaş?
Sen şu istedin ya oğlum.
He?
Balığa gittik.
Sen süt istedin ya oğlum.
Balığa mı gittin? İşten Oraya mı geçtiniz?
Ya. Ne diyecektin?
Ha, arkadaşlar bu da oğlum olur.
Dolapta var.
Serhat ismi. Rümeysa, ne var ne yok?
Vallahi ne bileyim baba.
Ne oğlum?
Nasılsın, iyi misin?
İyi, ne bileyim.
Bir sıkıntı ne yok herhalde?
Kaldırdık, yattık diyor.
Ne ya?
Sen bana ne diyecektin oğlum? Anneanne. Bu ben sana süt getirdim oğlum.
Halil?
Bu da ceviz oğlum, sana getirdim ben.
Halil?
He oğlum, ceviz.
Halil?
Bak iyi baba çağırıyor seni.
Ne yaptın oğlum? He?
Ceviz.
Ceviz mi?
Evet.
Ne yapacaksın onu?
Kıracağım de.
Dayım ya.
Ne yemek yaptın Rümeysa?
Türlü.
Türlü mü?
Dayı.
Patlıcan yemeği.
He.
Sana bir de çıtlık getirdim.
İyi, iyi bakalım. Çay kaynıyor mu?
Çay kaynıyor. Çay zaman kaynıyor.
E kuzucuğum.
İyi.
Balık.
Balık mı getirmiş vay oğlum? Sen süt istedin kuzum, ben de senin için geldim.
Sen niye evde misin?
Evdeydim oğlum.
Sen niye gelmedin misin?
Ben geleceğim. İyi baban da çalışmaya gitti.
Ne?
İyi baban da çalışmaya gitti. Ben de gelemedim.
Sen gelmişsin.
He kuzum.
Halil, sen niye gelmedin?
Ne?
Ne diyecektin?
Ananın ne?
Sana ceviz getirdim oğlum. Boğazımdan geçmedi kuzum.
Ananın ne? Ananın ne?
Sana süt getirdim. İneğimizi sağdım. Ya.
Halil, niye gelmedin bize?
Ne?
Bize niye gelmedin?
Gelmiyorsun oğlum?
Ne?
Niye?
Bize niye gelmiyorsun?
Siz motordan gelmediniz.
Sofrada geliyor arkadaşlar yemeğimiz.
Motorundan gelmedim oğlum.
Tam yemeğin üstüne geldik.
İbo çalışmaya gitti.
He oğlum, iyi baba da çalışmaya gitti.
Turşu mu ortadaki?
He.
İyi.
Sen niye gelmedin?
Ben turşuyu çok severim arkadaşlar. Biber turşusunu.
Ben senin için geldim kuzucuğum.
Akusu ne?
Ceviz. Sana ben dadak getirdim.
Ne?
Dadak.
Nasıl yiyeceğim?
Nasıl mı yiyeceğim?
Hayır.
Evet arkadaşlar, işten geldik. Bir yorgunluk çay içelim. Torunları gördük. Yorgun argın geldik buraya ama değdi yani. Torunları gördük.
Bu.
Biri burada yatıyor beşikte, biri de ortada geziyor.
Ananın ne?
He anneannem. Ben sana aldım bunu oğlum.
Çayımızı içelim. Yavaş yavaş evimize gidelim. Sabah işe gidilecek.
Almayacağım ben onu oğlum. Ben sana alacağım oğlum.
Hayır, aldım.
He oğlucum. Ben senin için geldim oğlum.
Hayır.
He annem.
İyi.
He he diyor.
Hayır, gidecek miyiz oğlum?
He de. Sen kiminle yatacaksın?
He?
İyi babanda.
İyi babayla mı?
Aman benimle yatma gitti aman aman.
<laughs> Ana, ana bir de kucakla benim oğlum.
Yok.
Niye?
Ha? Yok de.
Sana ben bir daha bir şey almayacağım.
Gece yarısı geri telefon açarsınız. Gel götürün diye.
Anam benim. Arkadaşlar bu evimin direği benim. Evimin temeli bu benim temeli. Abo,
Çayı niye küçük bardağa vermedin?
Annem ne dedi bana süt getirdi.
Niye benim her zamanki kullandığım bardak?
Hep bunları ben küçüğünü seviyorum. Bunlarla içemiyorum.
Ya, iyi olur lan.
Küçüğe alıştım ya.
Biz de ona alıştık ya ondan başka içemiyoruz.
Sen alıştın değil bana da bundan verme. Bu küçüğünü ver.
Oldu bir dahakine ona vereyim.
Sen kimi özledin oğlum? E? Sen bana ne diyeceksin? E?
O sakız mı Halil mi attı? Halil attı herhalde. Görmedim ben onu yoğdu.
Ah Allah, ah Allah. Ay. İnşallah bağlı.
İyi bugün koyuna gittin geldin.
Gittim valla.
Ne var ne yok?
Valla bol selamlar var sana.
Kimin var ben orada selam?
He.
Kimi gördüysem sağ ol enişteme selam söyle.
Kimi gördüm de ben baktım bir Gamze'yle anan var. Anan mı saldı bana selam? Bak.
Ha, damadıma dedi selam söyle.
Oho, görüyor musun?
Ne babam şunu tut.
Arkadaşlar ben buralı değilim.
Şunu tut.
Ben Kızılkaya'dan geldim eşime kaçtım.
Şunları tut.
Ben buralı değilim. Ben Kızılkaya köyündenim.
Anne ne çiçeğim var?
Eşime kaçarak evlendik. Bunlar
Herhalde hayatın hatasını yaptın öyle mi?
yo vallahi yok.
He? <laughs> Keşke kaçmasaydım diyor muyum?
Vallahi deme. Hoş. Nimet çarpsın deme.
Bilmem valla.
Yo yo.
Bundan
Pişmanlığın varsa söyle yani. Bilelim.
Yo canım estağfurullah pişmanlığım nem de yok. Allah'a çok şükür. Allah daha da göstermesin pişmanlığı.
99 yılında bu kaçtı arkadaşlar bana.
Dur oğlum ya.
Anası babası vermedi.
Ne olacaksın sen? Sen ne olacaksın?
Dümürcü salacağım dedim, vermediler. Boşa iş salmadılar. Öyle mi diyorsunuz öyle.
Fakir vermediler.
He, bana fakirliği vermediler arkadaş. Ben de buna telefon açtım. Beni istiyorsan çık yola dedim.
Aman.
Valla bu da hayvan hasılı görmüş, evi barkı tutmuş.
Ekmek suladıydım. Ha bir dişireyim de öyle kaçayım dedim.
Ekmeği sulamış, yola çıkmış. Bunda motosikletine gittik arkadaşlar. Araba falan bulamadım motosikletine. Ta Nevşehir'e.
Kaç liram vardı kaçarken?
Yerlene yerlene gidiyorum diye.
Ya 99'da 3 liram vardı.
<laughs>
Yani şu şimdikinin 3 TL'si.
Niye öyle diyor oğlum? Niye öyle şey?
Yellene yellene gittik.
Bunlarla oynanmaz.
1,5 liraya benzin aldım.
Bir.
1,5 liraya da bir hafta Nevşehir'de kaldık.
1,5 liraya benzin var mıydı önceden?
Ne o?
Aldık vallahi 20 sene.
20 sene önce, 20 diyor.
Ne kadar ediyordu da ona benzini?
Gitti canım, Nevşehir'e götürdü getirdi.
Ee,
20 sene önce.
He.
Orada Nevşehir'de benim bir büyüğüm var, ablam. Bir hafta onun evinde kaldık. Ondan sonra bu taraftan arayı gördüler. Bunun babasını anasını ikna ettiler. Belediye başkanı falan. Bize haber saldılar gelin diye. Geldim. 4 gün sonra da İstanbul'a gittim arkadaşlar borç ödemeye. 1 milyon 200 bin lira borcum vardı.
1 milyarı.
5 ay evime iş girmedim ha.
1 milyar 200 lira.
1 milyar 2 lira işte. Şimdi parası.
Allah 1 milyar 200 liraya eşya alınır mı? Aldım.
Bir haftalık evimden çıktım. 5 ay iş girmedim arkadaşlar. Bu borcu ödenecek dedim.
5 günlükken koydu gittiydi beni.
Yani işte böyle. Bu hayat zor.
Vallahi.
Mecbur ben ödeyeceğim o borcu.
Bana telefon açmış. Yek aradım bu da. Benimledir arkadaş olun.
He.
Ben mi dedim?
<laughs> Ben de olayım dedim. Niye olmayayım dedim. Gayrı bundan konuşuyor gidiyor. Babam buraya geldi mi? Babam burada. Abimle konuşuyor. Abim telefon açmışmış. Sen dün salıyordun. Abim demiş ki verme demiş. <laughs> Allah.
Ya nasip kader kısmet öte yol gitmiyor.
He.
Yola yola yola.
Nasipten öte gider mi lan?
Daha sonra detaylı anlatırım arkadaşlar. Şimdi ben kestirmeden geçtim de.
He.
Balık.
Bizim film çok yani.
Balık. Balık bana bana
Allah.
20 senedir işte o benim kahrımı çeker, ben onun kahrını çekerim.
bana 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 bana.
Böyle yuvarlanıp gidiyor bakalım.
Doğru canım.
Bir kız bir oğlan var. Kız işte evlendi, yuvasını barkını.
Tamam.
Oğlan da 16-17 yaşında.
İşe gidiyor o da.
O da şimdi kal çalışıyor. Bir iki sene sonra asker.
Allah'ım gitme gelme nasip etsin kurban olduğum Allah'ım.
Bakalım. Cenab-ı Allah
Hı hı.
bir yol gösterecek.
Gitti illerikini sonra bizlerikini.
Bütün askerlere, bütün evladı olanlara hayırlı askerlikler.
Allah.
Allah hayırlı evlat nasip etsin ya Rabbi. Kur'an'dan imandan ayırmasın.
Amin amin. İptillerinkini korusun sonra bizlerikini ya Rabbi.
Evet. Evlat ananın babanın aynasıymış.
Ama bir de şu benim mi evladım var. Anam bu da üçüncü evladım. Oo, anam benim.
Nasıl da yakışmışsın ya.
<laughs> Anam kuzum.
Beni niye gördün?
Sen bana ne diyeceksin oğlum?
Mikserini niye kırdın kız sen?
Bana ne diyeceksin?
Bak.
Kim oğlum? Ben sana ayaba alırım oğlum.
İyi.
Hey oğlum ben ondan alır gelirim ben sana. Yarın bize gel oldu mu?
İyi babam gelelim. Sen nerede?
Ben mi geleyim oğlum? Ben mi geleyim?
Hayır.
Bu gelmesin mi? Annenle gelmesin mi?
Hayır.
Sen gel.
Anneanne sen gelmedi.
Sen gelme.
Gelmeyin.
Evet.
Ben geleyim öyle mi?
Abu ben şunu uçunduramadım. Süt getirdim. Sütüm yok dedim.
Oğlum, beni mi seviyorsun anneanneyi mi?
Yok seni de.
Beni mi?
<laughs> Ya gördün mü?
Onu sevmiyor musun?
Yok seni.
Sevmiyor musun?
Yok seni.
Beni mi seviyorsun? Vay oğlum vay.
Ama sen bir daha sütüm yok dedi de ben sana getiririm.
Ya gördün mü?
Haydi sen. Ya.
Bak yiyeceğim.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımda kalın. Hoşça kalın. Abone olmayanlar abone olsun. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Herkese selamlar, saygılar.
Vallahi abone oldukça, mesaj yazdıkça beni çok mutlu ediyorsunuz.
Ücretsiz.
Vallahi sabaha kadar uyuyamadım bugün. Sabah kalkıyorum, bir telefona bakıyorum. Kaç abonem oldu, mesajım geliyor mu ki deyin. Arkadaşlar Allah razı olsun hepinizden. Beni o kadar mutlu ettiniz ki.
Herkese teşekkürler. Allah razı olsun.
Sevgiler, saygılar hepinize arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar size.